Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Part 2 ile beraberiz. Ssangyong'un Part 1'ini çekip aracımızın tanıtımını yapmıştık. Aracımızın hem dıştan hem de aracın sürüş esnasında aracımızın teknik özelliklerinden, kronik diye adlandırılan arızalarından ve çözümlerinden bahsetmiştik. Arkadaşlar araç yaklaşık 2,5 senedir bizde. 2,5 seneye yaklaşıyor. Bir kere bile sanayiye düşürmedi bizi. Aracımız 2008-2009 model yılına sahip. Yani 2009 diye biliyorum ama 2008'de olabilir. Tam net hatırlamıyorum. Ya 2008 ya 2009. Arkadaşlar aracımız 388 binde. Yayalarımıza her zaman yol verelim. 388 bin kilometrede araç ağır bakıma girecek arkadaşlar. Bu ağır bakım nedir? Arka taraftan bir uğultu geliyor. O sese bakılacak. Arabanın yağ filtreleri, şanzıman yağı, arazi şanzıman yağı, diferansiyel yağları değişecek. Şanzıman yağlarıyla beraber. Aracımızın disk balata kontrolleri yapılacak. Gerek görülürse değişecek arkadaşlar. Ondan sonra aracımızın fren hidrolik yağı, direksiyon yağı, gerekiyorsa direksiyon kutusunun revizyonu gibi işlemler yapılacak. Aracımızın hararet müşürü değişecek. Yalancı hararet olayına düşmemek için. Gerekli bütün kontrolleri yapılacak arkadaşlar. Enjektör bakımlarına kadar. Ağır bakım diye adlandırdığımız bu bakım yapılacak. Ondan sonra aracımızı teslim alacağız. Araç 388 binde, herhangi bir sıkıntısı yok. Şanzıman geçişlerinde bir uğultu, herhangi bir sıkıntımız, ağır bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Tek problemlerimiz ufak tefek mekanik aksamlardan gelen sesler, uğultular. Onlar da bu kilometrede olması gereken şeyler. Sonuçta bir metal ömrü var. Bir metalin yıpranma seviyesi var. Bunlar göz önüne alındığında gayet normal karşılayabileceğimiz arıza türleridir. Bugün Kocaeli'de Gülüncü Otomotiv'i tercih ettik. Orada İbrahim Bey sağ olsun araçla ilgili müşterilere, yani gelen arkadaşlara ilgili bir şekilde aracınızı teslim alıyor arkadaşlar. Aynı normal yetkili servismiş gibi kılıflarını geçiriyor. İşlemler yapılıyor. Ondan sonra size aracınızı teslim ediyor arkadaşlar. İbrahim abi de gerçekten Ssangyong üzerine iyi bir usta.
Diğer araçlardan da anlıyor. Araçlara da bakıyor ama özellikle Ssangyong üzerine geliştirmiş kendini. Zaten eskiden de yetkili servisleriydi. Ssangyong'un yetkili servisiydi. Bıraktılar Şahsuvaroğlu'nu. Araç gerçekten güzel. Kullanmaya değer bir araç. Tavsiye ederim alacak olan arkadaşlar. Bakımsız bir araç arkadaşlar bizim aracımız. Bugüne kadar doğru düzgün net bir şekilde bakımları yapılmamış. Yapılmış ama geç yapılmış. O şekilde bir araba. Geçmişi iyi olmayan bir araba ama ona rağmen bizi sanayiye götürmedi. Ustaların eline düşürmedi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aracımız D pozisyonda 4x4. Her şeye bakılacak arkadaşlar. Turbo gerekiyorsa turbo revizyonu. Hani kötüyse turbo revizyonu. Efendime söyleyeyim, aklınıza ne geliyorsa. Turbo vakum modülatörü, temizliği, işte gerekiyorsa değişimi. Hepsi. A'dan Z'ye komple ağır bakıma girecek arkadaşlar. Arabaya 388 binde ortalama 500 bine kadar çok rahat. Buna şey de dahil, sunroof rayının yağlanması, temizliği dahil arkadaşlar. Yani sunroofumuz da açılırken hafif bir ses geliyor. O da yağsızlıktan. Onlar dahil hepsi yapılacak. Yapıldıktan sonra teslim alacağız. Teslim aldıktan sonra da part 3 videosunu çekeceğim. Aracımızda dediğim gibi belli başlı sıkıntılarımız var. Sıkıntılarımız şundan, arka diferansiyelimizden geldiğini şüpheleniyorum. Bir ses, bir uğultu sesi var. Ona bir bakılacak. Gerekiyorsa revizyona gidilecek, gerekiyorsa değişecek. Gerekiyorsa çıkma alınacak. Hiç önemli değil. Şanzımanımızın yağı değişecek. Diferansiyelimizin yağları değişecek. Gerekiyorsa değiştikten sonra kötüyse atıyorum 1000 kilometre sonra bir daha gelip değişeceğiz. Bunlar hakkında sizi bilgilendireceğim. Bir ağır bakım maliyeti bir tabloda çıkartacağız. Ortalama ne kadar tuttu. Ama günümüz şartlarında bakıldığında arkadaşlar benim bu saydığım tüm işlemler nereden baksanız bir 70 bin lira civarında tutar. Ama bu da gayet normal çünkü biz 388 binde bir arabayız. Yaptırmak istediğimiz bakımlar da arabanın inanın her yerine anahtar değecek şekilde. Hani rot başları, rotiller, işte diskler, balatalar, aklınıza neresi geliyorsa hepsine bakılacak. Uygun görüldüğü takdirde değişimi yapılacak arkadaşlar. Ama orijinal parçayla ama muadiliyle bir şekilde o parça değişecek. Enjektörler enjektörcüye gidecek, ayar yapılacak, ayar tutmuyorsa bobin meme takımları değişecek.
Yine ayar tutmadı, sıfır enjektör alacağız. Yani arabayı komple A'dan Z'ye, yürüyen aksamını, işte motor bölümünü komple arkadaşlar elden geçirip, bu arada aracımızın düzenli olarak bakım yapılmıyor ama düzenli olarak enjektör bakımı yapılıyor. Tek yapılan düzenli şey budur araçta. O yüzden 4 enjektörün de yağ gibi yuvasından çıktığına şahit olacaksınız. Öyle bir problemimiz olmuyor bizim kaynama gibi. Çünkü biz 30 binde bir enjektörü söktürüp bir temizliğini yaptırıp bir cihaza bağlayıp tekrar geri taktırıyoruz. Bu işlem arkadaşlar 15-20 dakika sürüyor zaten. O şekilde. Şu an Gülünce Otomotiv'e geldik arkadaşlar. Şu an içeri gireceğiz. Bir fiyat konuşacağız. Aracımızı bırakacağız. İbrahim abiyle gerekiyorsa bir çay içeceğiz. O şekilde. Burası Körfez Yarımca Sanayi. Arkadaşlar. Bayağı yolu kötüymüş. Evet, şu an giriş yapıyoruz. Aracımızı şöyle bir yere, müsait bir yere bırakalım. Şöyle müsait bir yere bırakalım arabayı. Şöyle uygundur bizim için. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.